Tamam. Sakin ol Onur. Müdahale edeceğiz sana. Bacaklarında var mı?
Evet, o bacağım.
Bu bacağında mı?
Diz kapağımın orada. Alt.
Şurası mı tam olarak?
Evet.
Bu bacağında var mı?
Ay, orada yok.
Arkadaşlar sol tibiayı ısıtılmış maytak şurası.
Çok soğuk.
Şu aşağıda Tibia.
Mayı.
Patlayalım.
Onu alayım, damar yolu alayım.
Alttan. Çapraz yapacağız. Komutumla. 1, 2, 3 çevir. Omurga muayenesi. Omurga muayenesi, sırt muayenesini yapalım.
Var mı abi?
Baş sabitleri alabilir miyim? Orada.
Öbür sabitleri de alalım. Örümcek nerede?
Tezcan açıl da. Şuradan gelecek.
Yavaş. Yavaş. Abi yavaş.
Ters yıkarız da.
1, 2, 3. Hasta kim konuşmalı? 24 yaşında üniversite öğrencisi. Gezmeye çıkmış, ayağa takılmış, düşmüş. Yaklaşık bir saattir burada mahsur kaldığını söylüyor. Sol tibiada muhtemelen kapalı fraktür mevcut. Baş kafa travması ve boyun travması mevcut. Hastayı sabitledik. 8-5 tansiyonu vardı.
Arkadaşlar yardımcı olalım.
1, 2, 3.
Yok, açık yarası yok. 8-5 tansiyonu var.
Hazır.
Hastayı sıvı basıncı yaptı. Geçirdiği bir ameliyat yok. Hasta şu an için stabil.
Tamam, Elinize sağlık.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.